Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türkiye'de çevik proje yönetimini ve çevik zihniyeti nasıl daha yaygın hale getirebiliriz? Biliyorsunuz çevik proje yönetimi dünyada oldukça popülerleşti. Hız, esneklik, sürekli öğrenme ve müşteri memnuniyeti odaklı bu yaklaşım değişen piyasa koşullarına uyum sağlamada oldukça etkili. Peki Türkiye'de neden hala çevik uygulamalar tam anlamıyla yaygınlaşmadı? Kültürel faktörler mi etkili yoksa çevikliği tam anlamıyla anlamakta zorluk mu çekiyoruz? Türkiye'de çevikliği yaygınlaştırmanın önündeki engellere bakalım. Kültürel direnç. Öncelikle kültürel faktörleri göz ardı edemeyiz. Türkiye'de yüksek güç mesafesi, belirsizlikten kaçınma ve dolaylı iletişim gibi kültürel özellikler çevik uygulamaları zorlaştırıyor. Örneğin ekip üyeleri fikirlerini açıkça söylemekte zorlanabiliyor ya da değişime karşı direnç gösterebiliyorlar. Yanlış anlaşılmalar. Çevik proje yönetimi bazen yanlış anlaşılıyor. Çevik olmak plansız olmak değildir. Çevik olmak her şeyi rastgele yapmak anlamına da gelmez. Türkiye'de çevikliği plansız ya da disiplinsizlik olarak görenler var. Bu da çevik uygulamaların önünde büyük bir engel oluşturuyor. Eğitim ve farkındalık eksikliği. Çevik yöntemler hakkında yeterli bilgiye sahip olmamak bir diğer önemli sorun. Şirketler çevikliği uygulamak istiyor ama doğru araçları ve yöntemleri bilemeyebiliyorlar. Peki ne yapabiliriz? Kültüre uygun çevik modeller geliştirmek ile başlanabilir. Hiyerarşik yapıları tamamen yok etmek yerine daha katılımcı liderlik stilleri benimseyebiliriz. Belirsizlikten kaçınma eğilimini kırmak için kontrollü esneklik modelleri uygulayabiliriz. Yani riskleri minimize ederken aynı zamanda çevik kalmak mümkün. Eğitim ve farkındalık programları düzenlenebilir. Çevikliği doğru anlamak çok önemli. Bunun için şirketlere ve ekiplere yönelik eğitimler yaygınlaştırılmalı.
Çevik manifesto ve temel prensipler anlatılmalı. Örneklerle çevikliğin iş süreçlerine nasıl entegre edileceği öğretilmeli. Liderlik eğitimleri verilerek yöneticilerin çevik süreçleri yönetmesi sağlanmalı. Küçük başlayıp büyütme yaklaşımını benimsemek. Çevik dönüşüm büyük ve ani değişiklikler yerine küçük adımlarla başlanmalıdır. Öncelikle küçük ekiplerle çevik yöntemler test edilebilir. Başarı elde edildikçe diğer takımlara yayılabilir. Bu yaklaşım hem dirençle karşılaşmayı önler hem de riskleri azaltır. Başarı hikayelerini yaymak mantıklı. İnsanlar somut örnekler gördüklerinde değişime daha kolay adapte olur. Türkiye'de çevik dönüşümü başarıyla tamamlamış şirketlerin hikayeleri paylaşılabilir. Konferanslar, webinarlar ve paneller aracılığıyla bu başarılar duyurulabilir. Bu sayede çevikliğin işe yaradığını görmek isteyenler için ilham kaynağı olabilir. Ekip içi güveni artırma bir çözüm. Çevikliğin temelinde güven vardır. Ekip üyelerinin kendilerini rahat hissetmeleri, fikirlerini özgürce paylaşabilmeleri gerekiyor. Takım içi iletişim güçlendirilmeli. Yönetici ve çalışan arasında güven ortamı kurulmalı. Hatalardan korkmak yerine hatalardan öğrenme kültürü de geliştirmeli. Ayrıca üniversitelerin bazı bölümlerinde proje yönetimi derslerinde çeviklik ve çevik zihniyet müfredatlarda anlatılmalı ve uygulamalar yapılmalıdır. Bu da başka bir bakış açısı sunmasına yardımcı olur. Son olarak özetleyelim. Türkiye'de çevik proje yönetimini ve çevik zihniyeti yaygınlaştırmak zor olabilir ama kesinlikle mümkün. Kültürel faktörleri göz önünde bulundurarak doğru stratejileri, çevikliği iş dünyamızın bir parçası haline getirebiliriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Çevikliği yaygınlaştırmak için başka neler yapılabilir? Fikirlerinizi ve deneyimlerinizi paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler.